Üf, çok sıkıldım.
Malik, azıcık çalışmayı denesen belki sıkılmazsın değil mi?
Hmm.
Hmm. Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim? Adınız ne?
Adım ee, Altın Top. Sihirbaz Altın Top. Bana kantinin yerini söyler misiniz?
Sağa dönün, hemen karşınızda.
Tamam, teşekkürler.
Dikkat!
Aa, ah.
İyi misin, iyi misiniz beyefendi?
Ah, hemen onu e, ya, nereye götüreceğimizi bilmiyorum. Hadi kaldırın. Ah, uyanıyor, uyanıyor. Ah, neredeyim ben?
Ah. Beyefendi, siz hastanedeniz. Hastanedesiniz.
Evet, e, az önce Malik Efendi'ye kantin yerini sordunuz. Sonra da e, oradaki işçilerimiz bir şey takmaya çalışırken sizin üzerinize geldi. Ve siz de bayıldınız.
Evet.
E, ama şimdi dinlenmeniz lazım. Yatmanız lazım. Hayır, yatamam.
Ama yapmanız lazım. Azıcık dinlen.
Ve neden yatamazsınız? Yani yatamam çünkü bugün burada e, bir gösteri düzenleyeceğim hasta çocuklara. Hasta olmak çok kötü. Hele çocuk olunca daha kötü. Onlara bir sihirbazlık gösterisi düzenleyecektim. Ve bunu yapmam lazım. Onlara söz verdim. Ama... E...
Olmaz.
Tamam. Bu gösteriyi yapacağız. Teşekkür ederim.
Ama nasıl?
Ama siz değil. Hayır, siz değil. Ben yapacağım bunu ve harika olacak. Siz burada dinleneceksiniz. Çocuklara da verdiğiniz söz yerine gelecek.
Ama nasıl?
Harika bir fikir. Şimdi hazırlık yapacağız. Ee, altın toptu değil mi? Evet. Ee, siz şimdi dinlenin. Biz Alya Hanım'la harika bir hazırlık yapacağız. O beni hazırlar. Çok teşekkür ederim.
Ne?
Artık rahatça uyuyabilirim. Ee, burada birkaç sihirbazlık eşyası var. Ben şimdi size öğretirim. Teşekkür ederim. Bunu çok iyi yapacağım. Hadi o zaman hazırlıklar başlasın. Şimdi bu şapkayı al ve gösterdiğim gibi yine yap. Hmm, bir dakika. Beş dakika sonra. İşte harika oldu. Evet, teşekkür ederim beni çalıştırdığınız için. Asıl ben teşekkür ederim. Ben hastayken benim yerime söz verdiğim çocuklara e, verdiğim sözü tutacaksınız. Evet. Alya, hadi gel biz sahneye gidelim.
Tamam.
Kantinde oluyordu değil mi? Ee, evet, kantinde. Çok teşekkür ederim. Asıl ben teşekkür ederim. Yatabilirsiniz. Tamam.
Sakın e, çok ani hareketler yapmayın. Beyninizin biraz e, dinlenmesi lazım. Hadi gel Alya.
Tamam.
Yeah, gösteri başlıyor. Ah, iyi ki de biz hastayız diye Bay Altın Top bize böyle bir gösteri yapıyor. Evet, gerçekten öyle. Baylar ve bayanlar, daha doğrusu hasta çocuklar. Bugün sizlere harika bir gösteri düzenledik. Şimdi onu size gerçekleştireceğiz. Yardımcım ve ben şimdi gösterimize başlıyoruz. Evet, ilk önce Alya, bana şu oyuncağı getirir misin?
Tabii ki de.
<laughs> Ay, çok heyecanlandım. Ben de, ben de.
Evet.
Şimdi çocuklar, bu gördüğünüz oyuncağı birazdan bir çiçeğe dönüştüreceğim. Yeah!
Yeah.
Bu kadar gülme yeter. Şimdi başlayalım. Evet Alya, şimdi bu oyuncağı şu pembe örtünün altına koyar mısın?
Tabii.
Evet çocuklar. Şimdi sizden bir ricam var. Alya öğretmen, Alya ablanız ile birlikte hokus pokus diyeceksiniz. Ve birazdan örtüyü kaldırdığımda çok başka bir şey olacak.
Hadi bakalım çocuklar, söyleyelim. Hakkı.
Evet, şimdi onu açıyorum. İşte bir çiçek. Buyurun, bu sizin için Alya Hanım.
Teşekkürler.
<laughs> Şimdi ise yine bu örtüyü kullanacağım. Şimdi şu çiçeği şuraya koyabilirsiniz.
Tamam.
Şimdi bu örtü, bu örtünün içinde hiçbir şey yok. Göstereyim size. Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi birazdan hokus pokus diyeceğim. Şimdi hokus pokus diyeceğim ve birazdan bunun içinden bir şey çıkacak. Daha doğrusu siz diyeceksiniz. Bir, iki, üç. Hokus pokus.
Hokus pokus.
Şimdi açıyoruz. Ve bir kuş. Cik, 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 cik. Çok şeker değil mi?
Evet.
Şimdi sıradaki numaramız ise daha birazcık daha riskli. Şimdi şu örtüyü kaldıralım. Şimdiki numaramız ise Alya ablanızı keseceğim. <gasps> Vay! Çok korkunç. Ama çok eğlenceli. Hmm, sakin ol. Çok kolay bir şey olacak. Evet. <laughs> Şimdi Alya ablanızı şu eşyaya koyacağız. Evet. Şuna girelim.
Hadi. Örtüyü kaldıralım. Evet çocuklar, Ali ablanız içeri giriyor.
Hmm.
Evet. Şimdi birazdan hokus pokus diyeceğiz ve Ali ablanız kafası ve vücudu ayrık bir şekilde olacak. Woo. Şimdi açıyoruz. Wow! Ali ablanıza bakın.
Ne yaptın sen bana? Şimdi geberteceğim seni.
<laughs> Düzelecek.
Hmm.
Oo, harikaydı. <coughs> Ay harikaydı. Evet, birazdan da onu normale çevireceğim. Şimdi çocuklar onu normal haline getireceğim. Ay nasıl olacak acaba? Hokus. Ay çocuğum sen niye buradasın? <laughs> Tamam, bu kadar gülme yeter. Şimdi hokus. Ee, hocam özür dilerim de şey, bir hasta var, acilen sizi bekliyor. Başka bir hasta olamaz mıydı? Yani biri baka, başka biri bakamaz mı? Hocam üzgünüm. Tamam, geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Beni bırakma.
<laughs> Birazdan geleceğim.
Şimdi seni geberteceğim.
Çocuklar e, siz o sırada evet gidebilirsiniz. Gösteri bitmiştir. Görüşürüz.
Hey, siz de gitmeyin. Hayır, beni bırakın.
Evet, şimdi sizi kontrol ettim. Ee, sadece biraz incinmiş. Ona bir şey de krem sürdüm, geçer. Ve az önce siz e, sihirbazın kafasını televizyon düşüren ve sonra takılan sizsiniz, değil mi?
Evet.
Tamam. Ee, hocam şey Ali Hanım birleştirmenizi istedi de.
Küçük.
Ay bir dakika, dayanamadım mı yani?
Sen öylesin.
Tamam hadi. Bunu sen de yapabilirdin aslında var ya. Tamam, bir dakika bekle, hemen geleceğim.
Tamam. Seninle bir fotoğraf çekebilir miyiz? Üf, tamam. Hmm. Ha. Çık.
Malik saçmalama. Neyse tamam geldim. Bak bunu sen de yapabilirdin. İşte bitti. Bunu sen de yapabilirdin.
Ben kutunun içindeyken nasıl yapabilirdim?
Of, tamam neyse Alya. Ee, Asuman şu pembe şeyi alır mısın? Hmm, tamam hocam.
Hop.
Hadi şimdi ee, bir yemek yemeye gidelim mi?
Olur.
Ama seni zehirlediğim yere götürmeyeceğim, merak etme.
Oh.
<laughs> Hadi gel.
Peki nereye?
Oo, oo, yakın bir yer. Hadi gidelim.
Tamam.
Hey, ben burada kaldım ama. Yardım edin. Buranın tostu güzeldir. Yani ünlüdür. Ee, kediş, bakar mısın? Buraya hep geliyorum da.
Evet. Ne oldu?
Bize bir tost verir misin?
Tabii ki de tostumuz çok ünlüdür.
Tamam, hızlı olsun. Ben sana demiştim.
Evet efendim, geldi.
Sağ ol.
Ve çok hızlı yapılırdır.
Tamam.
Hmm.
Gerçekten çok hızlılar.
Hmm.
Artık eve gidelim mi?
Olur.
Dur biraz bunu bitirelim de. Tamam bitti. Hadi gel eve gidelim.
Olur.
Bugün güzel bir gün değil mi?
Evet.
Acil aşk aranıyor. Ah, hala kamera açıkmış. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu film Acil Aşk Aranıyor dizisinden alınmıştır. Görüşürüz. Ben burada hala kaldım. Yardım edin. Biri yok mu? Hayır. Kamera bana yardım et. Alya. Asuman. Malik. Berzan. Ve filmdeki sihirbaz. Acil Aşk Aranıyor.